Alo. Asma Beyce. Baba, müsaitsin. Oturayım kızım, nefes alayım. Söyle. Bir eve gelebilir misin? Niye? Ne oldu? Vallahi baba ne diyeyim? Kötü bir şey yoktur ama gelsen iyidir. Anlam aşağı indi. Yok, inmedi. Yukarı mı çağırdı sizi? Çağırmadı. Ne oldu kızım? Söylesene diyeyim ya. Söylesene. Baba, sen gel. Tamam. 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 Babam kızın ev sahibi Muğla'daymış. Ne emredersin? Hadi Bir işimiz de doğru ya. Gidin bulun hadi gidin bulun. Emrin olur babam. Bana bak kayın adam koydunuz mu? He adam var orada. Abi kuşattınız. Var orada da çakılı adam var merak etme sen. Buraya da adam koyun. Tamam. Geriye kalan ne kadar baş varsa sokağa çıkacak korkmaz arayacak. Anladın? Tamam, hallediyorum ben. Sen merak etme. Sibel karısının ev sahibini bulunca bana haber ver. Tamam. Ha ben eve gidiyorum. Asma aradı. Diye eve gel. Dedim, niye eve Diye eve gel. Kızım ne oldu diye eve gel baba. Diye baba gel. Gelin. Ne biraz zıkkım var ya. Diye baba gel. Buraya bir tane adam var. Sokağın başına da bir tane var. Tamam, sen dur burada. <laughs> ne yaptın lan bana? Ne yaptın lan <laughs> <Ha? Gülüyor> <laughs> Kafama sıktı lan. Kafama sıktı lan. Bak bakayım gözümün içine bak. Bak lan gözümün içine bak. Bak bakayım gözümün içine. Bak bakayım. <laughs> bak bak bak. Hazır mısın lan? <laughs> şehadet yatır, şehadet. <laughs> Kafama sıktı lan. Manyak. Abi hayırlı olsun yeni pozisyonun. Kafanı dağıtın biraz. Var mı başka bir şey abi? Oğlum ben olmasam var ya senin konuşacak hiçbir şeyin yok ki. Kene Beni mi anlatıyorsun? Beni mi anlatıyor? Yok abi olur mu lütfen? Beni anlatıyorsun oğlum. Anlıyorum lan ben. Anlarım ben. Kardeşim bir su verir misin bana? Oğlum? oğlum hatırlıyor musun lan? Yiğit geçen şurada bana bir şey dedi. Sen yine böyle güldün. Neydi o? Yok vallahi bir şey demedi abi. Hı hı. Dedi lan dedi dedi. Dedi. Böyle şey dedi. Pire mi dedi? Bit mi dedi? Parazit mi dedi? Öyle bir şey dedi lan. Oğlum hatırlıyorsan söyle lan. Oğlum takılmam lan ben böyle şeylere gel. Hatırlamıyor musun oğlum? Şurada duruyorduk. Abi. Ben geldim. Sonra sen geldin. Abi hatırlamadım. Oğlum nasıl hatırlamıyorsun lan? Şurada duruyorduk. Dedi oğlum çatlatmadı mı? Pire mi dedi? Kene mi dedi? Böcek mi dedi? Bir şey dedi. Kene dedi abi. Ha? <laughs> Kene dedi lan. Oğlum ne uğraştırıyorsun, bu kadar basit işte. Kene dedi. <laughs> Kene dedi. Kene dedi. Sen de buna güldün. Gülmedin mi güldün. Sonra gittin kız arkadaşını anlattın. O da güldü. Sen yine benim anlatıyorsun lan. Yok yemin ederim, biz başka bir şey konuşuyorduk. Tamam abi. lan tamam. Heh. Tamam oğlum. Ben bilmiyor muyum lan zaten kendimin ne olduğunu? Eyvallah abi. Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah. Eyvallah ne lan? Eyvallah ne oğlum? Biliyorum ben senin kendi oğlunu mu diyorsun? Yok ben öyle bir şey demedim abi. Ha ne dedin? Ne dedin lan ne dedin? Abi yemin ederim ben öyle bir şey demedim ya. Senin şeyin anlamında. Ya o anlamda bir şey demedim yani. <laughs> Abi hakkımı çıkardın ya. <laughs> Ulan. iyi oynadım ha. Çok fena yedim yemin ediyorum. <laughs> <laughs> Kardeşim benim ya. Kardeşim sen gerildin ha. Oğlum bir dur. iki diş gevşe gel buraya gel. <laughs> gel. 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 Ne oldu ya. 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 Gülsene, lan? Gel. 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 Gül! Gülsene lan. Gülsene. Kes lan! Gül lan, gül. Gül Yıl, lan. Gel. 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 Vur lan vur vur vur! Tohumuna para mı verdin? Ne deleke, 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 deleke. Götürün lan! Ş... Hastaneye mi götürüyorsunuz nereye götürüyorsunuz götürün! götürün. Gitsin! Bir daha görmeyeceğim Bodrum'da! Bir daha seni burada görmeyeceğim lan. Tamam mı? Ulan yine Yiğit'in eskilerine kaldık be. <laughs>